Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde ekmek yapacağız. sekiz bardak unumu eleyerek yoğurma kabımın içine aldım. Üzerine bir paket instant mayamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tuzumu ekliyorum. Tüm bu malzemeyi öncelikle karıştırıyorum. Ilık suyumu kullanarak cıvık bir hamur yoğurmaya başlıyorum. sekiz bardak una hemen hemen dört su bardağı ılık su kullandım. Dördüncü bardağımdan sadece çeyrek su bardağı suyum arttı. Hamurumu şimdi yumruğumla değil parmak uçlarımla bir beş altı dakika kadar yoğuracağım. Hamurumu beş altı dakika kadar yoğurdum. Bir tatlı kaşığı un ile hamurumun üzerine toparlıyorum. Üzerine kapağını kapatıyorum. Yine bir havluyu üzerine kapatıyorum ve hamurum iki kat kabarana kadar hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Hamurum elli elli beş dakika kadar bekledi. Görüldüğü gibi iki iki buçuk katına kadar yükseldi. Unladığım elimle hamurumu kenardan topluyorum. Parmak uçlarımı unluyorum. Hamurumu kenardan topluyorum. Zeminimi un ile unluyorum. Hamurumuzun yarısını zeminimize alıyoruz. Hamurumun yarısını tezgahımın üzerine aldım. Altında unum var. Hamuruma silindir şeklini verdim. Şimdi üç eşit parçaya gelecek şekilde hamurumu keseceğim.
Hamurumun kenarlarından toplayarak bezemi oluşturuyorum. Tepsime un serpiyorum. Sizler dilerseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Hamurumun havasını söndürmeden ise tepsime hamurlarımı yerleştiriyorum. Üçlü çiçek ekmek yapacağım, hazırlayacağım. Yani üçlü ekmeğimizden iki tane yapmış olacağız. Olan hamurumuzla, yoğurduğumuz, mayaladığımız hamurumuzla. Şimdi üzerine bir havlu kapatacağız. Ve tepsi mayası için elli dakika kadar bekleteceğiz. Hamurumuz otuz beş dakikada tepsi mayasını aldı. Yaklaşık olarak iki iki buçuk kat kadar yarım saatin içinde kabardı. elli dakika demiştim ama hamurumuz elli dakika değil, yarım saatin içinde tepsi mayasını aldı. Şimdi ise üzerine yumurta sarısını sürebilirim. Bir tane yumurta sarısı var. Yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı pekmezimi ekliyorum. Pekmezi ekleme sebebim de daha güzel kızarmasını sağlayacak. Yumurta sarısını pekmezimle birlikte çırpıyorum. Havasını söndürmeden bir fırça yardımıyla yumurta sarısını çiçek ekmeğimizin üzerine sürüyorum. Havası sönsün istemeyiz çünkü çok güzel bir şekilde kabardı. Çok da lezzetli olacağını düşünüyorum. Kenarlarına da sürelim. Evet, diğerine başlayabiliriz. Üzerine susamımızdan ekliyorum. Artık fırına verebiliriz. Biraz daha ekleyelim. Bol susamlı bir ekmeğimiz olsun. Fırınımı iki yüz yirmi dereceye alt üst ekmek ayarında ayarlıyorum. Fırınımızın orta kısmına ekmeğimizi yerleştirerek altlı üstlü kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet hanımlar, beyler, ekmeğimiz muhteşem bir şekilde pişti. Çiçek ekmeğiniz artık sofralarınızı süsleyebilir. Afiyet olsun efendim.